Selam. Heyecanlıyım, konuşamadım. Bugün sizlerle birlikte Sonny Angel ve hep ters yazıyor. Bunları deneyeceğiz. Heyecanlıyım. Bu arada aldığım gözümden sana burayı neyse. Ee, aldığım yerde içindeki şey, içindeki ve şey ve kutusu ayrı ayrı satılıyor. Ben kendi değilsim. İşte var. Gözüküyor mu? Bir dakika. Evet, yani şey içindeki paketini açmadım. Direkt ben geri gelmez kutusu ve hemen açacağız birlikte. Burada içindeki şeyler yanlış çıkabilir. Dediğim gibi ayrı ayrı satılıyordu. Yani normalde kutusu para değil de içindeki Angel ve Hypers yazan şey. Buna da Hello Kitty Angel diyelim. Çünkü bu Sonny Angel'sa bu da Hello Kitty Angel. Uf, çok başladım. Boş yaptım. Başlayalım. Tövbe tövbe. Evet, ilk başta ee, bak gözüm kapalı, arkamı döneceğim. Karıştırıyorum. Bunu açalım. Aa, kutusu açıldı. Neyse, daha açıldı. Evet, Sonny Angel açıyoruz. Heh, orada şöyle şeyler var. Net olsun. Evet, net oldu galiba. Şu hariç hepsi ama bu çıkarsa anneme verdim dedi. Annem ben takamam. Bakın kapalı. Zaten bu mesela bu da şeydi. Ha, bir dakika. Şurasını çıkarmadım. Bunlar böyle böyle satılıyordu. Ben de bunu e, kutuyu yaptım. Bunun içine koydum, kapattım. O yüzden böyle. Dediğim gibi bunlardan bir çıkacak. Çıkarsa anneme vereceğim. Evet, tanesi yüz liraydı. Yani bilmiyorum. Hislerime göre bunun iki tane mi varmış? Aa evet. Bir tane bu var. Çünkü kulakları böyle hissediyorum. Bir tane de şu oturak, oturaklı şeyden var. Evet, işte odaklarını bilmiyorum yani. Evet, şurasını açtık bakın. Böyle açamadım. Paketini de yıkmak istemiyorum. Baktınız mı? Ben bakıyorum. <gasps> Ya şapşik seni. Bağımlılık içerir. Aşırı güzel. Bakın hangisi çıktı. Normalde şapkası bununkinden. Ay gözükmüyor. Şapkası bununkinden ama şekli şununkinden.
Odaklanmıyor. Yapacak bir şey yok. Baby tatlı şey. Bakın üzerinde jelatin var. Sonra yapıştırırım belki veya yapıştırmam. Ama aşırı iyi. Ucum kadar. Baby. Ağlayacağım şimdi. Uzun zaman sonra hep isterdim biliyor musunuz? Sonra baktım. Tanıdığım bir milyoncuya gelmiş. Şimdi Hipers'imizi açıyoruz. Sonny Angel. Aha bu Sonny Angel'mış. Bu doğru. Bunu da aynı şekilde. Bakın demek ki doğru paketlemiş. Kızım inşallah iki tane Sonny Angel almamış. Almamış. Aa, kutusuyla uyumlu aynı renk. Bakın. Çok tatlı size. Neyse. Dönüyorum. Bir dakika. İlk önce çıkartlandım. Gözüküyor mu? Gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle çıkarıyoruz çıkarıyoruz. Ah. Ayrı ayrı çıktı. Heh, bunda da gördüm ama şunlardan çıkacaktı. Kamerada da affedersiniz ama bok gibi, neyse. Şu altı mavi olanlardan çıktı. Ben zaten burada hani çıkarsa çıksın dedim yani. Aa, bu tatlı da birazcık şeye benziyor. Ne desem? Hmm. Kazık gibi. Ama zaten sat, oradaki satan yani aldığım adamdan suç yoktur çünkü hepsi paketliydi. Adam bile nasıl çıkacağını bilmiyordur diye düşünüyorum. Bakın birazcık şöyle boyalar var. Annem de çok merak ediyor nasıl bir şey çıktı. Bir dakika takıp geliyorum. Anne. Böyle göstereyim. Tamam. Sence hangisi daha güzel? Gel bak bakalım.
Bunları nasıl telefona yapıştıracağım?
Sanki bunun arkası şey ama belki yapıştırmaz. Bakalım. Ben
Bunun götü ne açık?
Onlara <laughs> Götünü açık.
Bunun götü açık. Kızım bunu nasıl yapıştıracağım?
Hangisi daha güzel sence?
Bunu böyle yapıştıran cüzde ha gelir.
Hayır bak böyle yapıştıracağız. Yüzü böyle olacak.
Götü görünüyor. Mesela biz bunu arıyorduk.
Evet. Hep söyledim.
Şu. Bunun götüne bir şey yapalım ya.
Evet.
Kızım onun götü açık. Bunu nasıl kullanacaksın?
<laughs> Çok tatlılar değil mi ikisi de?
Ama yeşil daha güzel. Onun yüzü güzel de götü açık.
Götünü boş versen. İkisi de çok tatlı. Sanki şunun boyaları biraz kazıkçı gibi. Ama zaten Mustafa abi de bilmiyordu.
Baba.
Böyle. <laughs> İlki böyle. İşte böyle tatlı bir şey. Size bir ayrıntı göstereyim.
Çöpe çöpe içer.
Şimdi bunu yiyeceğim. Hala diyor götü açıkla birlikte. <laughs> Kanalımda şimdi birazcık da asıl olması gereken A S M R yapalım. Ay yanlış göstermişim. Reklam değil. Benim aldığım sufle böyle miydi acaba? İçinden kaşığı çıkıyor muydu? Hiç hatırlamıyorum. Evet, çıkıyordu. Ee, şey, bu böyle oldu ve üf, hiçbir şey benim hayatımda daha önemli olmaz. Daha doğrusu hiç kimsenin hayatı kendi hayatının böyle. Bir dakika. ASMR'ı unuttum. Hı. Benim saçlarım önündeyken bir kişiliğim değişiyor. Bakın böyle. Bir de böyle. Keltoş'a benziyorum. Ben kız var ya deneyelim diyorum. Bir şey yapıyor işte. Neyse boş ver. Dava falan da. Ama çok tatlı kız. Çok seviyorum. Çok güzel. Alın aldın. Reklam değil. Götü açık kızım, sen diyecek misin? Kızım erkek mi? Sen diye. Sen diye. Bak götü açığın da burada. Hı. Aa, size vermeyi unuttum. Siz de yiyin. Hmm. Güzel mi? Bence güzel. Değil mi? Bunu bir de editlemek uğraşacağım. Ama yaptığım işi seviyorum. Ama ama ne? Seviyorum işte. Allah. Verdim çıkmasın aldım. Tamam. Okey mi?
Su almam lazım çünkü ben çok az su içiyorum. Bu bilgiyi ne yapabilirim dersen bu bilgiyi L G S'de kullan lütfen. Yani. Marka gösterince bir şey olur mu? Biraz burası. Buradayım. Burada da. Otuzdu şimdi benim bu. Tuz değil güzel. Ben bunu bitirene kadar evet. Ne lan, bir şey var bunun altında. Aa. Böyle yapsam. Bilmiyorum. Bu bugün yeni aldım. Bir şey söyleyeyim mi? Bundan ilk defa alıyorum ben. Aşırı heyecanlıyım bunları almak için. Çok şişko gözüküyorum. Ama ben şişko değilim değil mi? Neyse. Bunları aldım. İlk defa. <laughs> Annemin bunu götürmüş yapıyorlar. Ama bir şey yok ya. Burada ne var? Görüyor musunuz? Neyse. Tatlı Hello Kitty ve tatlı Sonny Angle'ım için kaç puan verirsiniz yorumlara yazın. Ben derdim düştüm. Siz benim düştüğümü gördünüz mü? Video kapalı mıydı? Her şeyi unuttum ya. Artık editleri halledeceğim. İnşallah çoğu yere kapatmamışımdır, unutmamışımdır. Yanlışlıkla durdurmuşum. Evet. Böyle. Bu aldım. Son Angel ve Hello Kitty. Hello Kitty'li telefon beğendiyseniz bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.